Herkese merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere dün Şampiyonlar Ligi kuralları çekildi ve temsilcimiz Galatasaray'ın rakipleri belli oldu. Galatasaray'ın en büyük rakibi olarak göze batan Bayern Münih'tir. Birinci torbadan kuraya katılan Bayern Münih, Almanya'nın en güçlü takımlarından ve Bundesliga'nın son şampiyonu. Kadrosunu İngiltere milli takımının kaptanı Harry Kane ve bir dönem Fenerbahçe'de de oynamış Güney Koreli stoper Kim ile güçlendiren Münih temsilcisi, iki haftası geride kalmış Alman ligine kayıpsız devam ediyor.
Senin de sülaleni ve de Beckenbauer'unu ve de Maier'ini ve de bütün Bayern Münhen'inin içine edeyim.
Galatasaray'ın bir diğer rakibi Manchester United. İngiltere Premier Ligi'nin önde gelen takımlarından Manchester United, geçen sezonu 3. sırada tamamladı. Bir süredir eski rüzgarını tekrardan yakalamak isteyen Kırmızı Şeytanlar, Atalanta'dan Rasmus Højlund ve Chelsea'den Mason Mount'u transfer etti. Orta saha oyuncusu Fred'i ise Fenerbahçe'ye sattılar. Bir süredir Türk spor basınında Fenerbahçe'nin milli kalecisi Altay Bayındır'ın da Manchester United'da transfer olacağı konuşuluyordu ve son olarak Altay Bayındır'ı da kadrolarına kattılar. Gelelim Galatasaray'ın gruptaki son rakibine. Kuraya 3. torbadan katılan Kopenhag ise geçen sezonun Danimarka şampiyonu. Takımın önemli oyuncuları arasında Tunus asıllı Norveçli hücum oyuncusu Mohamed Elyounoussi var. Kopenhag, 6 haftası oynanan Danimarka Ligi'nde 5 galibiyet ve 1 beraberlik elde etti. Son olarak Galatasaray'ın da bulunduğu A grubunun tablosu.